Yakışıklınız yine online. Bugün bir challenge yapıyorum. Ne kadar hızlı podcast kaydedebilip yayınlayabileceğime dair. Çünkü 8.30'da diye düşündüğüm sahne 7'deymiş. Ona hazırlanıyorum ve şu an yarım saatim var. Yarım saat içinde podcast'ı kaydedip yayınlayabiliyorsam bana buradan bir alkış verin. <laughs> Ama aslında zaten konu belliydi. Dünden not almıştım neler konuşacağım vesaire de aşağı yukarı kafamda planladığım için bazı noktalar biraz daha hızlı geçer. Bazen böyle günlerde işte podcast'i direkt podcast olarak yayınlamayı planlıyorum. Öncesinde böyle sağına soluna görsel koymadan. Boş günlerde ise görsel miktarını biraz daha arttırırım. Kafam daha rahat olur. Daha dolu içerikler olur. Çünkü diğer türlüsü böyle 2 saate hazırlıyorsun ve o günün içinde iş çok oluyorsa sıkıntı oluyor. Aslında bugün bahsettiğim podcast'te de bu konuyla da alakalı. TÜRKLERİN VAKTİ YOK. Malum tayfanın bize yaptığı en büyük sıkıntı belki de budur. Vaktimizi aldı. İş hayatında eskiden günde 8 saat çalışılırken şimdilerde günde 12 saat çalışılıyor ve yetmiyor. Daha da fazlasını alıyorlar. Mesela günde 12 saat çalıştığınızı düşünün ki toplumun iyi bir kısmı zaten bu kadar çalışıyor. Bir de İstanbul gibi büyük şehirlerde yaşadığınızı düşünün. Toplu taşımayı kullanıyorsunuz. İşe gidip gelmesi de 2 saat desen ki normalde daha fazla sürenler de var. Günde 14 saatinizi işe ayırmış oluyorsunuz. <laughs> Abi şaka gibi. Bu şu demek, modern kölelik demek. Zaten bu arada kölelik endeksi vardır hala. Araştırabilirsiniz bu konuyu. Türkiye dünyada 5. sırada kölelikte. Biz bu konularda bayağı bir geriledik maalesef. Ya insanın hiç vakti yok. Bu her şeyi etkiliyor bir yandan da. Çünkü Avrupa'ya baktığınızda artık bazı ülkeler haftada 4 gün çalışmaya geçti. Zaten gün içinde de az çalışıyorlar. Az ama yoğun çalışıyorlar tabii ki. Bizimkilerde yoğun çalışsanız da büyük ihtimal patron sizi salmaz. Aa ne güzel, daha fazla karlı, o zaman daha da sıkı çalıştırayım derler. Bu şu işe yarıyor. İnsanları yok ediyor. Ruhunu alıp çökertiyor. Günde 12 saat çalışıyorsanız ne hobiniz olur ne herhangi bir düşünceniz olur. Dur şuna bir kafa yorayım diyemezsiniz. Kendinizi rahatlatabileceğiniz bir alanınız olmaz. Çalışırsınız ama boşuna çalışmış olursunuz ve karşılığında zaten öyle deli paralar da vermiyorlar. Normalde 8 saat çalışıyorsanız bir mesai alırsınız. 12 saat çalışıyorsanız 2 mesai ücreti alırsınız. Bugün Türkiye'de çalışanlara baktığımızda 12 saat çalışanlar 2 asgari ücret alıyor mu? Hayır. Öyle de bir normalleştirilmiş bir olay var. Nasıl olsa sen o işi yapmazsan yerine başkaları geçebilir her türlü. Kabullenilmiş bir çaresizlik de var bu konularda. Ve daha da sıkıntısı meclistekiler bu konularda bir çalışma da yapmayacak. Halkın bastırması, halkın o haklarını geri alması gerekiyor. Çünkü meclistekilerin zaten kankaları patron hep. Kankilerinin niye canını sıksınlar? Kankilerinin neden daha az kazanmasını sağlasınlar? Sosyal konularda gelişemememizin en büyük nedeni de bu. Bu birçok alanı etkileyen bir durum. İnsanların vakti yok. Bazen sağda solda görüyorsunuz ya, adam büfede çalışıyor 12 saat günde. O kişi bir robot. Ondan daha fazlasını göremeyiz. Bazen görüyorsunuz öyle etik Patronlar vesaire, onlar da batıyor maalesef. Bu konularda böyle tek bir hamleyle çözülebilecek bir olay değil. Birkaç yasayla, birkaç hamleyle birlikte çözülebilecek bir şey. Çünkü 12 saate savunanların bir diğer sebebi de şu. Hayat çok pahalı. Eskiye kıyasla çok daha pahalı. Düz yaşamak için bile bir asgari ücretli günde 12 saat çalışması gerekiyor. O da düz yaşamak için, yani karşılığında bir şey alamıyor da. Çalışma saatini 8 saate indirdiklerinde bazı pahalılıkların azalması gerekir. Ama o konularda da yabancıya konut satışı gibi enflasyonu arttıran şeyleri azaltmak gerekiyor. Ben 10 sene önce çok iyi hatırlıyorum. Yazları sağa sola işe giderdik, cep harçlığımız çıksın diye. Eğer 12 saat çalışacak olursak ciddi paralar verirlerdi bize. Hele bir de bayram vesaire varsa o para da şov yapılır. 3 katına 4 katına çıkıyor günlük gelen para. Şimdi o da kalmadı. Bazı işte böyle kurumsal markalarda kaldı gibi ya da Avrupa Amerika yasalarına göre çalışan işletmeler var. Onlarda biraz var ama Türk işletmelerde yok. Özellikle gençler ne yapın ne edin, iyi bir eğitim alın. Öyle bir eğitim alın ki günde 12 saat çalıştırmasınlar size. Hayatsız kalmayın. Çünkü bizi yönetenler bu konularla o kadar da ilgilenmiyor. Onların umurlarında bile değiliz. Ha gerçi 1,5 ay sonra mı ne seçimler var. Öncesinde böyle bizi düşünüyormuş gibi yaparlar yalandan. Sonra tekrar bu sisteme, o kankilerini rahat ettiren sisteme geri dönerler. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.